Elimden tut. Yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsem, beni tanırsan. Yağmurdan korktuğumu bilirsen. Gözlerim aklına gelirse. Elimden tut. Yoksa düşeceğim. Yağmur götürecek, yoksa beni. Geceleri bir çarpıntı duyarsan telaş telaş yağmurdan kaçıyorum. Saray burnundan geçiyorum. Akşamsa, Eylül'se, ıslanmışsam. Beni görsen belki anlayamazsın. İçlenir, gizli gizli ağlarsın. Eğer ben yalnızsam, yanılmışsam, elimden tut yoksa düşeceğim. Yağmur götürecek.